Bugün sizlerle birlikte bak bugün içerisinde bir gün içerisinde yaptığım resimler, pratik ürünleri göstereceğim. Bunları kendim yaptım. Kendi boya kalemlerimle, açacaklarımla, makaslarımla, piritlerimle ben yaptım böyle şey. Bunlarla falan ben yaptım. Şimdi ilk resimleri göstermek istiyorum ben size. Burada bir tane resim var. Şimdi ilk hangisininkini göstersem mesela bir sürü resim çizdim. Ben ilk Salisman abiyi göstereceğim. Bunu ben bir gün içerisinde çizdim. Bunların hepsini bugün yaptım. Bunu da bugün yaptım. Bunu okulda yaptım. Bunu da bugün yaptım. Ve Thanos'u gösteriyorum. Thanos. Bugün yaptım. Bu da altı bacak. Altı bacağı da yaptım. Ondan sonra bir tane bebek vardı. O bebeği de göstereyim. Bunu da yaptım. Evet, resimlerimiz bunlar. Resimlerimizi kaldırdık. Hatta ben size bir de diyor. Resimlerimizi kaldırdık. Ondan sonra burada bir tane, bu arada bir sürü daha bir sürü resim çizeceğim. Gihun olur yani 333 numara olur. Bir sürü çizeceğim. Burada bir tane Squid Game 2 posteri var. Ben çizdim. Bak en güzelini sona sakladım. Bunu çok da güzel çizemedim. Çünkü bunu uğraşmadığım için güzel çizemedim. 456 ama uğraşmadığım için güzel çizemedim ben bunu. Çok da güzel çizerdim. Uğraşsam güzel çizerdim. Bu şey tabut. Bunu da koyduk ve en güzelini sona sakladım. Burada oy kullanma tahtası. Hemen baksanıza. Ama buradan geliyorsunuz. Dut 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 dut. Bu arada hiç yardım almadan sadece annem şu süngerleri kesti o kadar. Dut dut. İşte böyle. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma ki gelecek daha fazla bu tarz videolar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Tam 3 dakika bir video bu. Ve şunu açıklayayım. Bu daha fazla Squid Game videoları gelecek. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.